Merhabalar herkese. Ben Alihan Karabıçak. CADEM Dijital firmasında mühendislik uygulamaları uzmanı olarak görev almaktayım. Bugün sizlere, bu sunumda sizlere parça işleme yani CAM sürecindeki dijital süreklilikten bahsediyor olacağım. Öğleden önceki sunumumuzda da Güray Bey'in bahsettiği gibi Delmia'nın bir parçası olan Machining, üretim süreçleriniz için sanal ve gerçek dünya arasındaki bağlantıyı şirketinizin operasyonel mükemmelliğe ulaşmasını sağlayan üretim operasyonları, simülasyon ve test yetenekleri sunan bir Delmia'nın ürünüdür. Bu kapsamda arayüz ve ürün ağacı bildiğimiz CATIA V5'ten biraz daha farklıdır. Görüldüğü üzere çok sade bir arayüzü mevcuttur. Toolbarlar alt kısımda ve çok geniş bir şekilde ulaşabilirsiniz ve kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Sol tarafta da görüldüğü üzere ürün ağaç yapısı, takımlar, işleyeceğimiz ürün, seçtiğimiz tezgahlar ve NC kodlar olmak üzere sekmeler halinde yerini alacaktır. Yani burada ulaşmak istediğimiz bütün unsurlara kolay bir şekilde sekmelerden ulaşabiliyoruz. Delmia Machining'in değerleri nelerdir? Zaten en başından beri bahsettiğimiz gibi burada dijital süreklilik yine CAM tarafında da yani Delmia Machining tarafında da mevcuttur. Database entegrasyonundan sonra ilgili takımlarımızı seçiyoruz. Daha sonra milling kısmına yani işleme kısmına gelip ve gerekirse torna freze dediğimiz mill turn operasyonlarını tamamladıktan sonra simülasyona geçip arayüzümüzü düzenliyoruz. Bu kapsamda kısa bir video ile pekiştirmek istiyorum. Başlığı görüldüğü üzere CATIA V5 tarafında tasarlanan bir ürün Delmia Machining kısmına aktarıldıktan sonra bütün operasyonları yapabiliyoruz. Power By dediğimiz unsurla ise bu entegrasyon sağlanabiliyor. Kolay bir şekilde sağlanabiliyor. Yani parçanıza bir revize geldiği zaman V5 ve 3DEXPERIENCE Delmia Machining tarafındaki geçişler oldukça kolay olacaktır. Burada da görüldüğü üzere CATIA V5 tarafında revizesi yapılan bir CAD tasarımı kolay bir şekilde Delmia Machining tarafına aktarılacaktır. Daha önceden takım yolu hesaplanan unsurumuzu biraz önce gördünüz zaten ekranlardan. Burada parça revize edildikten sonra platform içerisine kaydedip sadece takım yollarını hesaplatarak tüm unsurları gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani ekstra olarak her revizede parçayı yeniden programlamaya gerek kalmayacaktır bu sayede.
Üstün özelliklerinden bahsedecek olursak bir takım üstün özellikleri zaten mevcut Delmia Machining'in. Burada özellikle belirtmem gereken birkaç tane üstün dediğimiz özellik mevcuttur. Tezgah kinematik bilgilerinin kontrolleri, limit aşımlarını engelleme ve takım yolları V5'e göre daha gelişmiş durumdadır. C eksen tablolarda polar mod özelliği, sert malzeme işleme stratejilerindeki iyileştirmeler ve 3D Helix takım yolları burada mevcuttur. Zaten bildiğiniz gibi ve sıklıkla kullandığınız gibi Adaptive Concentric Milling dediğimiz unsuru, videoyu yukarıdaki pencereden görebilirsiniz. Alt kısımda ise tezgahın limitlerinin yetmediği bölgelerde C eksenli tablalarda özellikle polar mod özelliğini kullandığınız zaman limit yetersizliği gibi hatalara yer bırakmayacaktır Delmia Machining. Diğer özelliklere gelecek olursak operasyonların otomatikleştirilmesi dediğimiz unsur, yani burada programlamaları kolay bir şekilde birbirine entegreli bir şekilde sağlayabiliyoruz. Barel takım kullanımı, barel takım sağ alt kısımda görmüş olduğunuz gibi yüzey kalitesini daha hassas yapacak şekilde ve süreyi oldukça kısaltacak şekilde işlemler yapabiliyorsunuz. Ve barel takım desteği de yine Delmia Machining içerisinde mevcuttur. Robot ile işleme desteği yukarıdaki videodan da görüleceği üzere KUKA ya da Fanuc gibi robotlarla machining işlemlerimizi, yani freze işlemlerimizi yapabiliyoruz. Ekstra olarak birkaç tane özel operasyon mevcuttur. Yazı yazma markalama stratejileri gibi ya da tel erozyon işleme stratejileri ve bunları simüle etmek gibi. Ya da biraz sonra bahsedeceğim impeller parçaları işleme gibi özel operasyonlar da mevcuttur. Bir diğer özelliğimiz ise CPU kullanımı. Yani burada bildiğiniz üzere takım yolları çok geniş olduğu için oldukça fazla zaman harcanıyor bazı durumlarda operasyonları hesaplatırken. Bu kapsamda CPU level'larını maksimum seviyede tutarak daha hızlı ve pratik hesaplatma yapabiliyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi program kolaylaştırma, otomatik programlama dediğimiz unsur reuse özelliğidir. Yani birbirine benzer unsurları sadece şablonunu hazırlayarak ve smart özelliğini kullanarak seçimlerimizi yaptıktan sonra takım yollarımızı kolay bir şekilde hesaplatabiliyoruz. Burada da görüleceği üzere birbirine benzer iki tane parça var. Sağ taraftaki parçamız daha önceden hazırlanan parça. Yeni parçamız ise, yani boyutsal farklılıklardan kaynaklı değişikliklerle yapılan parçamız ise sol tarafta görünecektir.
Burada görüldüğü üzere akıllı seçim metodu ile bütün entegrasyonları sağlayıp takım yollarımızı yeniden hesaplatmamız yetecektir. Yani burada bazı parametrelerin tekrar tekrar girilmesine gerek kalmayacaktır. Örneğin takım seçimi ya da bazı stratejilerin değiştirilmesi gibi. Bu sayede programlama süresinden kazancımız olabilir. Takımlandırmaya gelecek olursak, takımlandırma artık oldukça kolay hale geldi. İskar, Sandvik gibi takımcı sitelerinden 3D datayı platform içerisine çok kolay bir şekilde çekip burada montajımızı sağladıktan sonra operasyonlarımızın içerisinde kullanabiliriz. Yine biraz önce bahsettiğim gibi impeller işleme için özel operasyon ekranda görüleceği üzere yapılabilir. Yani burada tamamen impeller, yani pervane dediğimiz parçalara özel operasyonları hazırladıktan sonra tamamen simültane ve tamamen güvenli bir şekilde operasyonlarımızı yapıp simüle edebiliriz. Ayrıca aynı operasyon içerisinde hem kaba hem finish olarak iki farklı seçenek mevcuttur. Burada da görüleceği üzere operasyonlarımızı hazırladıktan sonra ya video simülasyonu ya da tezgah simülasyonuyla görsel olarak hangi bölgelerin işlenip işlenmediğini kontrol edebiliriz. Bir diğer özelliğimiz ise tezgah limitlerinin aşılması durumundaki kontroller ya da düzeltmeler. Burada görüleceği üzere C eksenine dikkat edelim. Tezgahımızın limiti 300 derece. Buraya geldikten sonra tezgah otomatikman hata verecektir ve duracaktır. Bu gibi durumlarda yine Delmia Machining'in özel opsiyonlarını kullanarak bu hataları iyileştirebiliyoruz. İyileştirdikten sonra yine C eksenine dikkat edelim. 300'e gelmeden önce güvenli mesafeye kalkış yaptıktan sonra kafa tekrar sıfır pozisyonunu aldıktan sonra yine güvenli bir şekilde giriş yapıp işlemine devam edecektir. Özetlenecek olursa Delmia Machining'in dijital sürekliliği sayesinde herhangi bir veri kaybı olmadan işlemler yapabiliriz. Pratik ürün ağacı sayesinde kolay bir şekilde istediğimiz unsurlara ulaşabiliriz. Programlama kolaylığı sayesinde programlama süremizi düşürebiliriz ve ekstra olarak hatasız bir programlama yapabiliriz. Yine özel işleme metotlarını kullanarak parçamıza özel ya da özel parçalara uygun operasyonları kullanarak işlemlerimizi tamamlayabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumumdan sonra ekranlarınıza çıkacak olan anketi doldurmanızı rica ederim. Teşekkürler, iyi günler.
Alihan'a teşekkür ediyoruz. Burada kısa süre içerisinde 3DEXPERIENCE platformundaki Delmia uygulamalarıyla CATIA versiyon 5 arasındaki farkları ve kattığı katma değerleri size aktarmaya çalıştık. Bununla beraber biliyoruz ki parça işleyen endüstrilerde saniyeler seviyesindeki bir iyileştirme ciddi kazançlar sağlayabiliyor. Bununla beraber çok daha iyi yüzey kaliteleri oluşturma ve elde etme şansı var işleme operasyonları sonrasında. Bunun üzerine ek olarak da 3DEXPERIENCE platformu olarak bütün süreci tasarımdan imalata, dokümantasyonuna kadar ve mühendislik süreçlerinin optimizasyonuna kadar ele aldığımız için çok daha büyük rekabet avantajları sağlama şansımız var. Sonraki sunumumuzda ise firmalarımıza rekabet avantajı sağlayacak bir diğer unsuru daha sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Burada da plastik parçalar üzerinde nasıl mühendislik çalışmalarının iki farklı disiplinin tek bir platform altında gerçekleştirebildiğini ve dijital sürekliliğin nasıl sağlandığını sizlere aktarmaya çalışacağız. Bununla alakalı da Gökhan arkadaşım ve Barış arkadaşım bizlere yardımcı olacaklar. Kendilerini davet ediyorum sahneye. Buyurun.
Merhabalar. Bu sunumda size 3DEXPERIENCE platformunun plastik parça tasarımındaki yetkinliklerinden biraz bahsediyor olacağız. Ben Barış Kömürcü, tasarım aşamasındaki Functional Part Design modülünden size bahsediyor olacağım. Akabinde bir parça tasarımı yapacağız. Akabinde de Gökhan arkadaşıma konuyu analiz için devrediyor olacağım.
Merhaba, benim adım Gökhan Kaya. Bugün size plastik parça simülasyonu ile ilgili bir sunum yapacağım. Sözü ilk olarak çalışmasını yapmak üzere ekip arkadaşım Barış'a devrediyorum.
Functional Part Design, CATIA'nın plastik parça tasarımı için geliştirilmiş efektif, akıllı komutları olan bir modülü. Şöyle devam edersek, biz plastik parça tasarımında biliyoruz ki tasarım yaparken parçanın fonksiyonu, parçanın nasıl imal edileceği, parçanın kullanım ömrü, hafifliği, kalıptan çıkması için belirli gereken draft açıları, et kalınlıklarının sabit olması, üzerinde kesin köşelerin olmaması, radyüslerin olması, bunlar temel kriterler. Yine aynı şekilde Parçanın analiz için gereken yapısal özellikleri var. Bunlardan birkaçı hizmet süresince parçanın yükleme karakteristiği nedir? Yüklerin genliği nedir? Parça nerelerde kullanılacak gibi bilgiler. Bu bilgileri kullanarak daha hatasız çalışmamızı sağlayan modülü sizlere tanıtıyor olacağız. Parça tasarımında uygulanması gereken genel kurallara şöyle hızlıca bir göz atmak gerekirse biliyoruz ki parçada kesin köşe istemiyoruz. Daima yuvarlatmalar olmalı. Çeper kalınlıklarının belli kontroller dahilinde olması gerekli. Yine parçanın kalıptan çıkması için belli bir draft açısına ihtiyacı var. Bunların daima ters açı mümkün olduğunca olmayacak şekilde, mümkün olduğunca az maça gerektirecek şekilde tasarlanıyor olması gerekli. Yine kaburgaların et kalınlığına oranla belli bir oranın üzerinde uzunlukta veya incelikte kaburga olmamasını istiyoruz. Şimdi bu Functional Part Design ne konularda bize destek sağlıyor? Tam olarak aslında burada problem yaşadığımız kısımlarda bize destek sağlıyor. Sabit et kalınlığı vermemizi sağlıyor. Otomatik trimleme yapıyor. Parçanın dışına çıktığında biz otomatik trimlemeleri kendisi yapıyor. Dolayısıyla bizim hata yapmamızın önüne geçiyor. Unsurlar arası etkileşim var. Biz bir katı oluşturduğumuzda, onun üzerine beşlik yaptığımızda veya üzerine başka bir unsur uyguladığımızda ikisi arasındaki birleşme yerlerindeki draft açıların radyüslerini otomatik kontrol edip optimize ediyor. Ve korunaklı bölge oluşturuyor. Korunaklı bölge nedir? Siz diyelim tasarım yapıyorsunuz. Tasarımda belli bir alanın dışına çıkmamanız gerekiyor veya tasarım içerisinde belli bir alanı boş bırakmanız gerekiyor. O gibi kısımları korunaklı bölge ilan edebiliyorsunuz ve sizden sonrası orada herhangi bir tasarım değişikliği yapamıyor. Üretken bir tasarım sunuyor bize. Unsur sırasından bağımsız modelleme imkanı sağlıyor. Normal part design'daki unsur sırasına baktığımızda bir pedin üzerine delik, ondan sonra farklı bir işlem yaptığımızda o delikten dolayı bize CATIA hata verebiliyor ama bu modül içerisinde unsur sırasından bağımsız hepsini tek defada okuduğu için bu gibi problemlerin önüne geçiyoruz. Ve en güzel özelliklerinden bir tanesi, biz unsurları sağda yine sunumun sağ tarafında gördüğünüz CATIA V5 Part Design'daki bir ürün ağacı. Burada gördüğümüz pad draft, iki tane fillet ve kabuk geometrilerinin olduğu kısımları biz bu modül içerisinde tek komut altında yapıp optimize edebiliyoruz. Dolayısıyla daha basit bir ürün ağacı sağlıyor. Şimdi bir tasarım yaptık. O tasarımımızı bir uygulayalım. İlk önce Functional Part Design'a geçiş sağlıyorum.
Sağladım. Saç metal oluşturduğumuzu düşünürsek orada ne yapıyorduk? Parçanın belli bir draft, pardon, parçanın belli bir büküm radyüsü ve et kalınlığı gerekiyordu. Burada aynı şekilde parçamın istediğim sabit bir et kalınlığını koruması için sabit bir et kalınlığı değeri giriyorum. Aynı şekilde sabit bir draft açısı giriyorum. Daha sonra parçamı tasarlamaya başlıyorum. İlk kabuk dış geometrimi oluşturuyorum. Kullandığım komut Shellable Prism. Seçtim. Şurada ürün ağacında da görüyoruz. Komutu uyguladım. Arkasında aynı komut içerisinde ilgili draft'ı giriyorum. Halihazırda verdiğim değeri de girebilirim. Onun dışında manuel değerde girmeme izin veriyor. Draft açısını oluşturdum. Akabinde dikey radyüslerini oluşturdum. Ve parçanın alt kısmındaki radyüslerini yine aynı komut altında oluşturuyorum. Üst kısmında parçanın boşaltma olması gerekiyor. Ürün ağacımıza bakalım. İki tane properties ve bir tane komuttan oluşuyor şu ana kadar yaptığım işlem. Üst yüzeyde kaldırmasını istedim. Parçamın dış geometrisini oluşturdum. Artık bunu içine yapacağım her komut internal komutuyla, dışına yapacağım her komut external komutuyla yapılıyor olacak. Hemen şurada çok güzel bir efektif bir şey göstermek istiyoruz. Biz dış radyüsü belirttik, iç radyüsü de otomatik kendi yaptı. Dolayısıyla et kalınlığını parçanın üzerine ne gibi değişiklik yaparsak yapalım, biz aksini belirtmediğimiz sürece et kalınlığını daima koruyor olacak. Bir diğer unsura geçiyorum. İçindeki boss dediğimiz katı geometriyi oluşturuyoruz. Yine dikkat edelim, hepsini tek bir sketch altında yaptık. Belirttiğimiz draft properties'i, o bir derece belirttiğimiz draft açısını kullanıyoruz. Daha sonrasında örneğin parçayı kalıba soktuk, tasarımı yaptık. Kalıptan çıkamada sıkıntılar yaşanıyor. Buradan gelip draft properties'i 2 derece dediğimizde bütün parça 2 derece draft açısı uygulanacak şekilde tekrardan optimize ediliyor olacak. Devam ediyoruz. Yine parçanın içerisinde oluşturduğumuz bossların içinde bir boşaltma ihtiyacımız var. Ürün ağacına bu arada bakalım. Yaptığımız unsurun altında kendi oluşuyor. Yani CATIA'da kullanıcı aynı zamanda ürün ağacını optimize etmek için ayrı zaman kaybetmiyor. Yaptığımız unsurlar kendi içerisinde gruplanıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Bakın içerideki boşaltmayı yine tek komut altında yaptık ve içeride ters draft açısı verdik. Yine oluşturduğum iki tane büyük boss'un yüzeyinden 10 mm aşağıya inmesini istedim. Orada da aynı şekilde bir boşaltma yapıyor olacağız. Bunlar en çok bizim müşterimizden gelen sıkıntılar şu yönde oluyor. Revize çok fazla oluyor. Revize konusunda bir revizyon geldiğinde bazen bazı parçalara onlarca revize geliyor. Revizede her değişiminde radyüslerin tekrar oluşturulması, gibi problemler, et kalınlığının optimize edilememesi veya yüzeylerde katılar üzerinde patlak kısımlarının oluşması gibi bir takım ciddi problemlere sebep oluyor. Bakın, internal prizmin altında alt grup olarak bütün unsurları görüyorsunuz. Dolayısıyla oluşturduğum 6 tane boss parçası bu internal prizmin kendi altında oluşturuldu. Kullanıcı bunu yapmak için ayrı bir çaba sarf etmedi. Yine protected prism komutuyla hava kanallarını korumalı bölge ilan ediyorum. Bu korumalı bölge ilan ettiğim kısım şu anlama geliyor. Benden sonraki kullanıcı, tasarımcı bir yıl sonra da olabilir. Bu parça üzerine değişiklik yapacağı zaman belki bu hava kanallarının altına bir elektronik kart tasarlanacak, yerleştirilecek. O kısımda tasarımcı o kısmı bilmiyor dahi olsa oraya herhangi bir katı modelleme yapamıyor olacak. Birazdan onun da örneğini göreceğiz. Şimdi iç kısmında bir geometrim daha var. O geometriyi oluşturuyorum. Bu arada komutun içerisinde şu kısmına dikkat edersek pad gibi, rib gibi, shell gibi, pardon, sweep gibi düşünebiliriz. Komutun içerisinde bunları yine yönetebiliyoruz. Aslında onlarca komut tek bir komutun altında gruplanmış olarak bulunuyor bu modül içerisinde. Yine aynı komut içerisinden şu unsuru yapıyoruz. Unsurun baş ve son geometrinin tamamen radius'ta olması gerekiyor. Ayrıca komuta ihtiyaç duymuyoruz. Hemen fillet kısmına gelip başına ve sonuna yarıçapı kadar radius verdiğimizde parçanın başı ve sonu oluşturduğumuz unsurun başı ve sonu kendiliğinden radius atılmış oluyor. Aynı işlemleri yine bu arada tek sketch altında sadece belli bir edge'leri seçerek bunları yapıyorum. Ayrı ayrı sketch'lere de çizmeye ihtiyaç duymuyorum. Yine az önce yaptığım unsuru son yaptığım işlemi hatırladığı için aynı şekilde yaptığım işlemleri devam ediyorum. Bu arada internal Prisma komutunu kullandığım için bu parçam benim katı modelimin dışına taşarsa benim ayrıca bunu trimlememe ihtiyaç yok. Çünkü ben katı modelimi dışarı bile yapsam bu komut iç unsura uygulama yapan bir komut olduğu için bunu kendi trimliyor olacak veya tam tersini yaptığımda external prisma komutuyla da içeriye bir katılama yapamıyor olacağım. Dolayısıyla unsur arası bu şekilde bir etkileşim var. Bu arada bakın, sketch kare ama katı oluşturduğumda bu hava kanallarının olduğu yer otomatik kendisi trimleniyor. Kullanıcı herhangi bir hata vermiyor, herhangi bir uyarı vermiyor. Gerekli olan şeyi kendisi yapıyor. Çünkü ben oranın hava kanalı olduğunu ve orada bir değişiklik olmaması gerektiğini protected prism olarak belirledim. Ve şu soru gelebilir. Oraya biz bir katı oluşturmak istiyoruz. Nasıl oluşturacağız? Komutun üzerine sağ tık change dediğimizde, change behavior dediğimizde protected olmasın da orası normal bir boşaltma olsun deyip unsur üzerinde hiçbir şekilde değişiklik yapmadan çok kolay bir şekilde update edip unsurun karakteristiğini değiştirebiliyoruz. Yine bir takım kalıpla alakalı yüzeyler vardı. Onları da oluşturuyoruz. Daha sonrasında en son pahlarımı oluşturuyorum. Pahları oluşturduktan sonra çok ihtiyacımız yok ama bir draft açısı, draft analiz yapıp daha sonrasında analiz için Gökhan arkadaşıma konuyu devrediyor olacağım. Pahlarımı oluşturuyorum. Şöyle bir datama uzaktan bakayım. En son iki tane daha deliğim vardı. O deliklere bir buton geliyor olabilir veya öyle olduğunu varsayıyorum. Oraları yine Protected Prisma ile yaptım. Bu arada bu yaptığım işlemi core olarak dışarıdan gelen herhangi bir ölü body, ölü bir katı veya bir yüzey datasıyla da oluşturabilirim. Örneğin orada bir buton olacaktı. Butonu içeri body olarak entegre edip bu butonu buradan çıkar. Hatta clearance mesafesi ver. Burada draft analizimi yapıyorum. Ters açı olmadığını görüyorum. Clearance mesafesi ver. Bu mesafeye göre de orayı boşalt diyebiliyorsunuz. Akabinde siz o data linkli bağlı olduğu için o data üzerinde değişiklik yaptığınızda katı model üzerinde de o değişiklik sağlanmış oluyor. Teşekkür ediyorum. Konuyu Gökhan arkadaşıma analiz için devrediyorum.
Teşekkür ederim Barış. Şimdi sizlere Dassault sistemindeki simülasyon programı ile ilgili bahsedeceğim. Plastik parça simülasyonu yapacağız. Arkadaşım Barış tarafından tasarlanan parçanı. Tabii ilk olarak Simulia programından kısaca bahsetmek istiyorum. Simulia, Dassault Systèmes'in 3D Experience'daki simülasyon programıdır. Simulia, kullanıcıların ürünlerini değerlendirmesini sağlayan fiziksel tabanlı simülasyonlardan yararlanmasını sağlar. Maliyetli ve zaman alıcı prototiplere zaman ayırmadan sanal ortamda ürünlerinizi test edip Simulia programıyla doğrulayabilirsiniz. Yapısal, titreşim, akustik, otomasyon, dayanıklılık, optimizasyon gibi birçok farklı alanda analizler yapabilirsiniz. Plastik enjeksiyon mühendisliğine de kısaca bir bahsedelim. Otomotiv parçalarından kişisel elektronik eşyalara, ev eşyalarından tıbbi cihazlara kadar birçok alanda plastik parçalar kullanıyoruz ve bildiğiniz gibi hayatımızda büyük bir önem arz etmektedir. Bu sebeple bu parçaların optimizasyonu, mühendisliği de son derece önemlidir. Bu tür işlemleri Simulia programıyla yapabiliyoruz. Arkadaşım Barış tarafından tasarlanan parçanın analizine başlayalım. İlk olarak analizde asistan menümü açıyorum. Asistan menüm sayesinde yapacağım olan işlemleri sırasıyla buradan görebiliyorum. Bana bir kolaylık sağlıyor. Contribution Parts'ta analizini yapmak istediğim plastik parçaları seçiyorum ve programıma plastik olarak tanıtıyorum.
Tekrar devam ediyorum. Burada da bir yolluk runner var. Bunu da parçaya cold runner olarak belirtiyorum. Soğuk yolluk olacak şekilde. Parçamız yeşil oldu. Materyal kısmında materyal paletten malzememizi seçeceğiz. Plastik malzemelerden bir malzeme seçiyorum. Sağ klik yapıp apply diyorum. Part body'me tıklayıp parçamı ekliyorum. Bu şekilde malzememi de tanımlamış oldum. Process Settings'de benim analizimin, dolum analizimin kaç saniyelik bir periyotta olmasını istiyorsam onu belirliyorum. Burada program 1.7 saniye vermiş yaklaşık olarak. Örneğin bunu biz 1 saniye yapalım ve buna özel bir isim de verebiliyoruz. Daha sonra bunu kütüphaneden de kullanabiliriz. OK dedim ve bir saniyelik ayarımı da yaptım. Condition kısmında programın enjeksiyon noktalarını seçebiliyoruz. Mold analizlerinde parametrelerini belirleyebiliyoruz. Burada noktasal değil, yüzeysel bir enjeksiyon noktası seçeceğim, yüzeyi seçeceğim. Yolluğun alt tarafını seçiyorum, OK diyorum. Ergimiş plastiğim buradaki yüzeyden akış sağlayacak. Simülasyonum hazır ama daha precise, daha kesin bir sonuç almak istiyorsak tabii ki mesh değerlerimizi de azaltabiliriz. Böylece istediğimiz değere daha fazla ulaşabiliriz. Burada plastik parçaların yüzeylerini 1,5 milimetre olacak şekilde mesh atıyoruz. Runner tabii daha küçük bir yüzeye sahip olduğu için onun yüzeyine 1 milimetrelik mesh yeterli. Bütün aşamalarım hazır. Simulate kısmına geldim. Local interaktif dediğim zaman aynı zamanda analiz yapıldığı sırada arka planda çalışabiliyorum. Çekirdek sayısında bilgisayarımızın özelliğine göre giriyoruz. Burada analizimiz hazır. Şimdi analiz sonuçlarımıza bakacağız. Gördüğünüz gibi asistan menüsünde de bütün aşamalar yeşil. Artık result kısmına bakabiliriz. Asistan menümü kapatıyorum. İhtiyacım kalmadı. İlk olarak dolum simülasyonunda fill time'a bakıyorum. Hatırlayacağınız üzere biz bir saniye olarak girmiştik fill time'ımızı. Burada kırmızıyla gösterilen bölgeler bir saniyeden fazla sürdüğünü gösteriyor. Yani 1.34 saniyede doluyormuş oralar. Burada global maksimum minimum noktaları görüntüleyebiliyoruz. Daha sonra onları gizleyebiliriz. Aynı zamanda play tuşuyla da akış simülasyonumuzu bu şekilde yapabiliyoruz. Devam edelim sonuçlarımıza bakmaya. Fill time'dan sonra diğer sonuçlarımıza bakalım. Ease of fill.